Kim?
Arsever.
Serdar Arsever. Evet, Serdar Arsever.
Serdar, evet. Serdar bir araştırma yapmış.
Evet.
Yani kendisi de tanınıyor medyada. Devecilere diyor gittim sordum niye yani bu, evet deveciler demiş bu mülk bize hayır getirmedi. Biz sahibine vermek istedik, olmadı. Sonra Liceli bir aileye verildi. Biz onlardan bu sefer satın almak istedik 1975'lerde. Onlar da veremeyeceklerini söylediler. Bilahare orası Refah Partisi Millet Belediye Reisi vardı Ahmet Bey, Ahmet Bilgin Bey.
Bilgi.
Onun döneminde orası yeşil saha idi. Yani yeşil saha olarak kalması da bizim için işimize de geliyordu. Derken yani çok enteresandır ama bunu da dile getirmek lazım. Yani Feridun Yazar değil, Feridun ilk Çelik'in HADEP belediye reisiydi.
Yazar. Çelik.
O şey çıkardı orada, yeşil sahadan çıkardı ve maalesef yani orada bir yine şeyh ailesinin de iştiraki içinde bulunan Ensarioğulları'nın da içinde bulunduğu bir konsorsiyum müsaade de verildi. Şimdi oranın bir kısmına Alman hastanesi yapıldı. Yani enteresandır. <laughs> Kürt davasını güden bir siyasi hareket ile Kürt davasını bugünlerde çözmek için parlamentoya gelenler Şeyh Said ve 46 tane arkadaşının şey üzerinde bina kurabiliyorlar. Yani bunu da bir not olarak kenara yazmak lazım.
Evet. Şu anda özel mülk değil mi anladığımız kadarıyla?
Şu anda bir kısmı ayırmışız diyorlar.
Evet.
Yani bir kısmını güya ayırmışız.
Evet.
Orası da şeyin altında, yani araba tekerleklerin altında işte garaj kapısı.
Evet. Evet. Tabii bu ailenin takip etmesinden çok aslında toplumsal bir duyarlılıkla biraz şekillenecek.
Utanç verici bir şey. Tabii.
Müftü Hocam, sizin bir bilginiz, eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda?
Doğru.
Yani ben bu konuda bir teklifte bulundum.
Evet.
Özellikle ailenin bu dönemde buna teşebbüs etmesini bizim destek vereceğimizi söyledim.
Aslında
Yani hemen bir iade itibarın cenazeler verilmeden söz konusu olamayacağını, zor bir durum olduğunu, önce bundan başlamamız gerektiğini. Önce cenazelerin iadesi, ardından zaten iade itibarı getirir bu. Bu yapılmazsa iade itibar konusu zor gündeme getirilebilir.
şimdi
Ama ilk önce bu cenazelerin o gömüldükleri yerlerde bunlar sırayla gömülmüşler. Bir çukura toplu olarak atılmamışlar. Sırayla gömüldüklerine dair bilgiyi aldım. Sırayla bunlar tek tek gömülmüşler. Bunların hangisinin o sırası da belli, sıraları da belli. Buna dair sıraları da belli. Bu listenin de tespit edilip, liste de var. Bu liste üzere bunların bulundukları yerlerden, hatta bunlar böyle kazılarak, mezar kazılarak da yapılmıştır. Onu da söyleyeyim. Nasıl olmuşsa Bu kadarına müsaade etmişler o dönemde. Bunların o yerlerinden alınıp en azından aile mezarlıklarına, Hınıs, Hallu, hangisi tercih edilirse aileler tarafından buralara defnedilmesi, bir kısım Çan şeyhleri de var aralarında, başka kimseler de var. Hepsini yerlerinden alıp aile bugünkü işte mirasçılarına devrine ilişkin bir örgütlenme yapalım dedim. Ama yani sanal ortamda ailenin bir kısım fertleri buna karşı çıktı. Bizim için bu önemli değil, itibarı şey değil, biz cenazeleri istemiyoruz diye bana sert çıkışanlar oldu maalesef. Ben bundan dolayı da çok hayal kırıklığına da uğradım. Yani bunun ne olursa tabii onlar ailenin bütününü ne kadar temsil ediyor onu bilemiyorum. Fevzi Fırat burada. Ancak gene de bunun üzerine durmalıyız. Yani bu cenazeler mutlak surette o yerlerden çıkarılması lazım. Bir kısmının da orada askeriye var. Askeriyenin garajı olarak kullanılan bir bahçe var. Bir bahçe var duvarlarla çevrili. Bir kısmının da orada gömülü olduğuna dair kesin bilgi var elimizde. Bu doğrultuda hepsinin buralardan çıkarılarak bir şekilde ailelerine iadesini sağlamak üzere bir organizasyon en azından gerekiyor. Sadece aile değil, bir organizasyon, bir platform oluşturulur. Bu platform bu şekilde bunu sağlamak üzere çalışmaya ve gayret etmeye bir Taksim Gezi Dayanışma Platformu kadar olamıyor muyuz? Bunu açık söylüyorum. Onlar kadar olamıyor muyuz?
Evet.
Birçok şeyde maalesef böyle bir örgütlenme, bu anlamda organize olma, işte belli hakların, hukukun iadesi konusunda yeterince aktif olamıyoruz.
Onların cevabı lazım.
İade-i itibar tabii yani iyi niyetle söylenen bir sözdür. Biz Şeyh Said Efendi'nin itibarının zedelenmediği kanaatindeyiz. Aksine şehadeti onun itibarını arttırmıştır. Bize büyük bir şeref bahşetmiştir. Bu bir. İki, artık Şeyh Said hadisesi ailevi bir mesele olmaktan çıkmıştır. Yani eğer İslam şuuru varsa, eğer yani hakları gasp edilen insanlar varsa bu dava onlar için yapılmıştır. Şeyh Said kendi nefsi için bu hadiseye girmemiştir. Kendi canını, bedenini, malını, her şeyini feda etmiştir. Yani öyle bir insan kendi için değil ki ben ailesi olarak ona sahip çıkayım. Ben çıkarım ama sizler gibiyim. Yani inanan kim o yolda yürüyorsa Şeyh Said onun malıdır. Ailesinin malı değil. Ayrıca bana teslim edilmeyecek. Yani o halka teslim edilecek.
Evet.
O halkındır.
Şimdi tabii iade itibar yasal anlamda bir karşılığı olan bir şeyden bahsediyoruz biz. Aslında iade itibar işte kaybolmuş bir itibarı iade etmek anlamında kullanılan bir şey değil. Bu burada 65 milyon insan yaşıyor. Bu sistemin bir hafızası, bir tarihi var. Yani bu topluma karşı çıkıp diyorsunuz ki işte biz geçmişte şöyle bir hata yaptık. Bu önemli bir şeydir. Bu yani iadesi olmayan birine iade etmek anlamında değildir. Tam tersine itibarını iade etmek anlamında değildir. Bu toplumun kendisiyle yüzleşmesi anlamında önemlidir. Bu yönüyle biraz bakmak gerekir. Şimdi ben Müftü Hocam bir Şeyh Said'in şehadeti vesilesiyle tüm şehitlerimiz için bir duayla kapatmak istiyoruz ama Euzubillahimineşşeytanirracim. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Elhamdülillah.